Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sushi deneyeceğiz.
Sushi deniyoruz.
Sen mi açacaksın, ben mi açayım?
Sen
Tamam, ben açıyorum. Evet, bu nereden açılıyor?
yandan.
Buradan mı açılıyor?
Çok merak ediyorum.
İçinden soya sosu da çıkıyormuş.
Çok merak ediyorum.
Evet, bu benim kaçıncı işim Allah bilir.
Sen yedin mi?
Ben yedim.
Güzel mi tadı?
Güzel tadı. Kötü olsa kötü derdim ama tadı güzel. Bu arada bunu bantlamışlar. Şey yapamıyorum. Heh. Şimdi şöyle bir göstereyim ilk başta arkadaşlara. Böyle. Şimdi açıyoruz.
Çok merak ediyorum.
Oo. Açayım mı?
Ay.
Oba. Çok güzel. Çok güzel görünüyor. Orada kalsın. Şimdi açalım.
İlk defa yiyeceğim ya.
Tadı güzel aslında ama
Kötüyüm.
bu arada soya sosu acı değil. Söyleyeyim şimdiden. Güzel, normal bir şey var. Soya sosu.
Ay.
Böyle. Burada da soya sosu var arkadaşlar. Şimdi bunu benim açmam lazım. Bunu sen açamazsın çünkü. Buram buram soya sosu. Ay, soya sosu demişim. Sushi koktu.
Ay.
Evet.
Bir şey getireyim mi aşkım?
Bekle. Nasıl yapıyorduk ya? Ha, böyle.
Ay.
Açtım.
Bravo.
Yanlış yerden açıyormuşum ben. Buraya dökülüyor. Evet. Şimdi.
Ay.
Bazısında elle yeniliyor. Ama sen galiba şey getirdin. Çubuk getirmedin mi?
Yok, ben de elleyeceğim.
Tamam, ilk sen dene. Çünkü ben biliyorum.
Ay. Allah'ım.
Bekle. Bu donmuş ama.
Donmuş.
Tam böyle zaten. Gel.
Biraz ısınmasını mı beklesek?
Gel, böyle yeniliyor.
Ay.
Hadi.
Senden onu.
Ben mi deneyeyim onu? Çok güzel bu arada.
Acaba böler misin?
Bekle.
Ay hala yedim, inanamıyorum. Ben aldım.
Fatma. Fatma yiyemiyor, ben yiyorum.
Ama sen önceden yemişsin.
Sen bu arada dua et, somonlu almamışsın. Somonlu hiç yiyemezdin sen.
O da vardı normalde.
İşte. Bir dakika. Sen ye ye.
Ay. Allah'ım.
Bir dakika yeme. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bunu ısıtmadan yedik. Yani ısıtmadan yedik derken ben bir tanesini ısıtmadan yedim. Çok soğuk olduğu için 15 dakika mikrodalgada beklettik. Şimdi ısındığı için şimdi Fatma deneyecek. Hangisi Fatma şey yapmıştı? Ha. Bunu yapmıştın.
Bu değil.
Bu değil. Bunu yapmıştın. Ah.
Şu değil mi?
Bir şey olmaz olmaz. Bak.
Ay.
Hadi hadi.
Allah'ım.
Beğenmezsen yemezsin. Ben yerim. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ay.
Fatma abartma, hadi ye ya. Yemek bu da nimet.
Vallahi çok kötü oldu. Ne yapayım?
Bak çık gel birlikte deneyelim. Bekle. Gel 1, 2, 3 hadi. Bu bir şey değil değil gel.
Ha, biliyorum. Kokusu bana çok şeydi. Ay.
Süre azaldı hadi. Hı? Burnunu kapat öyle ye.
Öyle yiyeceğim.
Çok güzel arkadaşlar.
Ay vallahi.
Fatma hadi. Sevmezsen buraya koy.
Şunu getireyim de.
Hı.
Ben peçete getireyim.
Fatma abartma.
Aa, ama çok kötü oldu.
Fatma hadi.
Sen bir tane daha yiyebilirsin.
Hadi Fatma. Ben bir tane daha yiyebilirim, evet, benim bir hakkım. Onu çok soya sosuna bandırırsan yiyemezsin ha. Al bunu. Ağzına soktun mu bunu?
Hayır.
Ne şimdi?
Alayım.
Ne şimdi?
Ha?
Ye onu şimdi. Soya sosu da hiç acı değil. Çok tatlı bir şey.
Bandırdın mı soya sosuna?
Soya sosuna bandırdım. Bak süre azaldı hadi. <clears throat> Niye? <laughs> Beğenmedi. Beğenmedi arkadaşlar. Ama cidden hani ilk tattığı için olabilir. Ama cidden beğenmedi. Fatma iyi misin? <laughs> Beğenmemiş. Video açık hala. <laughs> Beğenmemiş galiba. Ya ben yiyeceğim.
Bir dakika, ben şu Fatma'ya bakıp geliyorum arkadaşlar. Evet, biz geldik. Fatma beğenmedi. Midesi bulandı hatta. Onun için iki <laughs> tane kaldı. Onları da galiba ben yiyeceğim gibime geldi. Ama yani ilk denemen olduğu için şey olabilir. Beğenmemiş olabilirsin.
Yok. Ben zaten beğenmediğim şeyi bir daha yemem.
Ben <laughs> tavsiye ediyorum.
Hayatta.
Ben hatta onigiri de yedim. Onigiri de onun bir yani sushi'nin bir benzeri. Yani aynısı. Tıpatıp aynısı, sadece üçgen şeklinde. Neyse.